Efendim öncelikle hayırlı olsun. Ee, Hacı Bey, gerçi Nevşehir Belediyespor taraftarı sizi tanıyor, Nevşehirleri sizi tanıyor ama e, diğer futbol severlerin sizi tanıması açısından kendinizden kısaca bahseder misiniz?
İsmim Ramazan Başbuğ. Nevşehirspor Genel Kaptanlığına getirildim. Yönetimimize, Rasim Başkanıma, Daim Başkanıma, Esat Başkanıma ve yönetim kuruluna teşekkür ederiz. Yeni bir hedef, yeni bir yol çiziyoruz.
Peki, e, Ramazan Bey, Nevşehir Belediyespor Genel Kaptanlığı'na getirildikten sonra Nevşehir Belediyespor'da bazı değişiklikler oldu.
Evet.
Bazı futbolcular gitti, gelecekler var, gidecekler var. Gerçi bu her e, değişim döneminde oluyor ama Nevşehir Belediyespor'a, Nevşehirspor'a gönül vermiş biri olarak Nevşehirspor'daki e, hedefiniz ne?
Bir on beş günlük süre bir Çankaya maçı geçirdik birlikte. Hocamla beraber geldik. Hedefimiz, amacımız Nevşehirspor'a hizmet etmek. Nevşehirspor taraftarı hep şundan müzdaripti. E, bilgi alamıyoruz. Başkalarından duyuyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Başkalarından duyuyoruz diye e, sosyal medyada yalan yanlış haberler vardı. Bundan sonra ilk hedefimiz, geldiğimiz günden beri hocamın ikinci açıklaması, bizim de yönetim kurulu olarak web sayfamızda, bütün sayfalarımızda transferlerimizi gideni geleni bizden öğrenecekler. Yalan yanlış haber olmayacak bundan sonra ve daha çok taraftarımızla e, buluşacağız. Nevşehirspor'da neler oluyor? Nevşehirspor'da on beş günlük değişimde birçok şey e, e, değiştirmeye çalışıyoruz. Önce kulüp olmuyor. Markamıza değer veren insanlarla e, yolumuza devam etmek için mücadele ediyoruz. Bu futbolcular adına söylüyorum yani. E, gönderdiğimiz oyunculara teşekkür ediyoruz. dokuz oyuncuyla yollarımızı ayırdık. Emrah Bedir de önce ayrılmıştı. Onunla dokuz oldu. E, takımda oynayan Youssef ve Emrah Bedir'le ayrıldı. Diğerleri e, kadromuzda bulunuyor ama maç oynamayan arkadaşlarımızdı. Bizim hedefimiz genç ve takıma katkı sağlayacak insanlarla birlikte, futbolcularla birlikte yürümek istiyoruz. Onun için de dokuz oyuncuyla ayırdığımız Youssef ve Emrah Bedir karşılıklı feshettik ve teşekkür ettik. Diğer arkadaşlarımıza da e, bundan sonraki futbol hayatlarında başarılar diledik. Ama hiç oynamadılar. Ama bundan sonra getireceğimiz oyuncuları, seçeceğimiz oyuncuları daha çok takımımıza katkı ve sahaya yansıması için e, yetenekli oyuncular arayacağız. Almak için almayacağız. Hocam da bahsetti. Transferlerimiz olacak ama biz Allah izin verirse senenin takımını da düşünüyoruz. Onun için böyle bir yol izliyoruz. Hocamız raporu veriyor. Yönetim kurulumuzda tartışıyoruz. Bundan sonra Nevşehirspor'da yan gelip yatma yeri olmayacak yani.
Peki e, Hacı Bey, şu anda e, Nevşehir Belediyespor'da forma giyen futbolcularla yönetim arasındaki bir köprü olacaksınız.
Evet.
Daha önce böyle bir e, kopukluk vardı ve şu anda sizin gelmenize bu kopukluk giderilmiş olacak. Hocamın da söylemiş olduğu gibi Nevşehir Belediyespor'un hedefi ne?
Nevşehirspor, Belediyespor'un hedefi önce e, Nevşehirspor'daki saygınlığı daha çok artıracağız. Taraftarımızla bağımızı daha sıklaştıracağız. Nevşehirspor'daki hedefimiz kolay ulaşılabilir bir takım olmayacak Nevşehirspor. Nevşehirspor'a kim gelirse gelsin buranın değerini bilecek, katkı sağlayacaksa burada olacak. Katkı sağlamayacaksa kimseyi e, bu kulübün içerisinde barındırmayacağız.
Peki efendim, son olarak e, Nevşehir Belediyespor taraftarına neler söyleyeceksiniz?
Nevşehirspor taraftarı büyük bir taraftar. Biz de oralardan geldik. Sürekli onun içerisindeyiz. Taraftarlarımıza inşallah playoff sözü veriyoruz. Olmak için çok, oynamak için, playoff oynamak için çok çaba sarf edeceğiz. Allah nasip ederse de oynayacağız inşallah. İyi bir yola girdik.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.